İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü'nden gerçekleştirdiğimiz canlı yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yanımızda Turizm Otelcilik ve Yüksekokulu'ndan yardımcı doçent doktor Dilistan Shipman var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra'cığım, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Saçlarım uçuşmasa daha iyi olacaktı.
<laughs> Evet, rüzgarlı bir hava var bugün. Ee, öncelikle Bilgi Turizm ve Otelcilik Yüksekokulu'ndan biraz bahsedebilir misiniz?
E, bölümümüzün e, TOYO adı altında geçiyor. E, iki tane bölümü var. Bir tanesi turizm işletmeciliği, diğeri de gastronomi ve mutfak sanatları bölümü. Ben gastronomi ve mutfak sanatları bölüm başkanıyım. E, iki bölümün de amacı e, pratiğe dönük, iyi yetişmiş, iyi bilgilendirilmiş, pratik hayatta hiçbir sıkıntı çekmeden başlayabilecek, son derece iyi bir yabancı dile sahip en az çocuklar yetiştirmek ve sektörden beraber çalıştığımız için herhalde bu nedenle de hiç e, iş bulma sıkıntısı çekmeyeceklerini düşünüyoruz. Daha ikinci senemizi bitirdik ama.
Hı hı. Hı hı. Peki Bilgi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı olarak kuruluş sürecinizi ve nasıl bir eğitim hayal ederek yola çıktığınızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi Esra'cığım, ben zaten Türkiye'deki ilk gastronomi bölümünü iki bin üç senesinde başka bir üniversitede kurmuştum. O zaman tabii e, herhangi bir mukayese olanağımız olmadığı için sıkıntılı günlerde yaşadığımız olmuştu. Ama hayalimde e, sadece pratiğe dönük değil, sadece teoriye dönük değil, sektörden e, bunu yaşayan deneyimli kişilerin hocalık yapabileceği, çocuklar dışarı çıktığı zaman sudan çıkmış balık gibi olmayacakları bir eğitim vermekti. Eğitimi daha ziyade kitaplardan değil, güncel hazırlanmış derslerden oluşmasını istedim. Ama aynı zamanda da e, her konunun olduğu gibi bunun da bir tarihi var, bunun da bir kültürü var, bunun da bir nedenleri var. Bu nedenlerin anlaşılabileceği bir e, ders programı hazırlamak da hayalim. Sağ olsun bu güzel üniversite bana bu imkanı verdi. Son derece özgür bıraktı ve sonunda e, gayet gururla söyleyeceğim, Türkiye'nin e, bu konudaki en iyi bölümü olduğumuza inanıyorum ben.
Hı hı. Peki gastronomi ve mutfak sanatları alanı gün geçtikçe daha çok rağbet görmeye başladı.
Hı hı.
Sizce bunun nedenleri neler?
Birinci nedeni çıkar çıkmaz daha okurken bile iş bulmak. İkincisi iyi ücretlere iş bulmak. Ee, bir de e, şöyle bir şey var. Moda diye de bir şey var. Bunu kabul etmek lazım. Evet, şu anda gastronomi ve mutfak sanatları moda gibi gözüküyor. Ama sadece moda değil. Buradan çıkan çocuklar sadece aşçılık yapmayacaklar. Efendim sadece bir e, Bir yerin yöneticisi olmayacaklar. Bu çocuklar isterlerse üstüne çeşitli masterlar da yaparak akademisyen olabilirler. Kitap yazarı olabilirler, araştırmacı olabilirler, televizyon yıldızı bile olurlar ve lütfen olsunlar. Çünkü daha bilgili ve daha ne yaptığını bilen insanlar olarak televizyona çıkacaklardır. Yemek stilistliği yapabilirler ki bir stilist bugün en aşağı bin beş yüz ila iki bin günde kazanıyor, düşünün. Yemek fotoğrafçısı olabilirler. Bunlar blog yazarları olabilirler. Şimdi blog yazarı deyince böyle komşumuz Ayşe Hanım'ın yaptığı bir blog gibi düşünmeyelim. Gayet bilinçli hazırlanmış bloglar var. Mesela bu bloglar sonunda mecmualara bile dönüştü. Benim çok yakın bir arkadaşım bir fotoğrafçı olarak resimler çekip bir şeyler yazıyordu. Şimdi bir milyon tane takipçisi var. E, reklamlar alıyor. Yani o kadar güzel paralar kazanabilirler ki. E, gittikleri zaman bir otelde e, tecrübeleri de ona göre ise bir sous şef olarak başlıyorlar. E, ücretleri de bir mühendisin e, on sene sonra alacağı ücretler. Dolayısıyla yurt dışına seyahat imkanları var ve bence en güzeli bu mesleği yapan bir insan eline bir çanta alıp dünyayı dolaşabilir ve asla aç kalmaz.
Hı hı. Peki Evet, evet, her zaman öyle oluyor.
Her zaman yapacak bir iş vardır.
Peki daha yeni bir program sayılıyor ama ilk öğrencileriniz geçen yıl eğitimlerine başladılar. Bilgi'de bu program nasıl devam ediyor?
Bilgi'de bu programın devam etmesi şöyle. Şimdi benim e, tabii hazırlık okumak zorundalar. Onu da gururla söyleyeyim. Hiçbir ders Türkçe yapılmıyor. Bütün çünkü hocalarımız sektörden geliyor. Beş yıldızlı otellerin e, şefleri. E, onun yanı sıra sektörden mesela şarap bilimini anlatan birisi e, yabancı. Herkes dersini İngilizce veriyor. E, dolayısıyla e, bu programın devamı e, üçüncü sınıfa geldi şimdi. Yani önümüzdeki dönem Eylül'de üçüncü sınıf öğrencim var. İlk seçilenler e, yedi kişi geçebilmiş. Dolayısıyla üçüncü sınıfta sadece yedi kişim var. Ama eğitimimiz bir kere her şey pratikte gösteriliyor. Yani eğer siz kahveyi anlatıyorsanız içecekler dersinde mutlaka kahveyi deneyebilecekleri anlaşmalı olduğumuz kurumlara gidiyorlar, yapımını görüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl servis edileceğini her şeyi pratik yolla görüyorlar.
Hı hı.
Eğer dersimiz yemek tarihi dersi ise sadece slaytlara bakıp çalışmıyorlar, onlara araştırma veriliyor.
Hı hı.
Mesela ben e, en son bir araştırma vermiştim. Dedim ki Yunan mitolojisinde lütfen araştırın tanrılar ne yermiş. Çocuklar önce güldü, sonra geldiler bir acayip bir ek, doküman var. Yani buradan e, çıkarlarken e, çocuklar araştırmayı da öğrenerek çıkıyorlar.
Hı hı.
Onun için eğitimimiz fevkalade iyi gidiyor.
Hı hı.
Öğrencilerim de ben de çok mutluyuz.
Hı hı. Peki, eee, Kendal College ile önemli bir işbirliğiniz var. Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Evet, Kendal College'la geçen sene e, biz bir anlaşma imzaladık. O da şöyle, çocuk üçüncü sınıfa geldiği zaman e, eğer Herkes gidecek diye bir şey yok. E, Kendall College Amerika'da olduğu için e, bir e, TOEFL ya da I E L T S imtihanına girmesi lazım İngilizce seviyesini ispat etme, etmek için. Ama siz İngiliz de olsaydınız sizden yine istiyor bunu. Yani İngilizce seviyen nedir diye. E, diğer hiç F'i olmayacak. Diğer kriterleri sağlıyorsa o zaman üçüncü sınıfı bitirdiği zaman Kendall College'a gidiyor. Bir sene orada okuyor ama bir sene derken iki sömestr gibi algılanmasın. on iki ay orada okuyor. Ee, onun sonunda eğer bitirirse orayı hem Bilgi Üniversitesi'nden diplomasını alıyor hem Kendall College Culinary e, Department'tan yine B A dediğimiz ikisinden de hakiki diploma alınıyor. Yani diğer sertifikalar gibi değil. Hakikaten iki diploma alıyor. İki üniversite mezunu oluyor. Bunu başardığı takdirde Amerika'da bir sene çalışma müsaadesi veriyorlar kendilerine. Hatta iş buluyorlar. Bir sene orada çalışıyor ama ondan sonra bir senenin sonunda orada kalıp kalmamak tabii kendi beceri, yeti ve arzusuna bağlı. Eğer çeşitli nedenlerden gidemiyorsa, örneğin yeterli maddiyatı yok ise, annesini babasını çok özlüyorsa bizim bütün Türk çocukları gibi o kadar yalnız kalamam diyor ise ya da İngilizce'de o istenen seviyeyi gerçekleştiremediyse gibi başka da bir neden düşünemiyorum.
Hı hı.
O zaman haksızlık olmasın diye Kendall'la bir anlaşma yaptık. Kendall buraya bir sınav gönderiyor.
Hı hı.
Çocuk üç kere bir hafta içinde o sınava girme imkanı var ki bu pratik sınavıdır. Eğer onu bitirirse Kendall College e, Certificate alıyor.
Hı hı.
Ama hiçbirini yapamıyorsa o zaman sadece Bilgi Üniversitesi'nin e, diplomasını alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra e, yeni bir anlaşma yapıyoruz şimdi. Daha realize olmadı ama yine de olacağına inanıyorum. Eğer çeşitli nedenlerden dolayı çocuk gidemeyecekse yazları ve kış sömestrinde üç haftalık bir Kendall College'la kurs yapıp onların da kredilerini mümkünse burada sayarak çocuklara kısa da olsa bu Chicago'da okuma yetisini vermek istiyoruz.
Hı hı.
Ama o anlaşmayı sanıyorum Ekim sonunda ancak imzalayacağız.
Peki, e, Bilgi Mutfak'ta çalışmak ve öğretmek nasıl bir deneyim?
Süper. <laughs> Çünkü bir iki üç nedeni var. Birincisi, bilmiyorum Esra'cığım sen gördün mü? Bizim e, mutfağımızın önünde e, nefis bir organik e, bahçemiz var. Biz onu çocuklarla yetiştiriyoruz mevsimsel olarak ve e, yaptığımız bütün yemeklerde onları kullanıyoruz. Üstelik binamız bir tarihi bina. E, onun da ayrı bir güzelliği var. E, iki, üçüncüsü biz e, en yüksek teknoloji seviyesinde ne var ise mutfağımızın yapımında onları kullandık.
E, dolayısıyla ve daha da önemlisi hiçbir zaman mutfağımızı maksimum on dört kişiden fazla öğrenci almıyoruz. Ve mutlaka başlarında iki hoca duruyoruz. Çünkü çeşitli kazalar olabilir. Artı bu, e, diğer okulların da yapmadığı bir şey, biz mutfağa girmeden evvel öğrencilerimize iş güvenliği, yangın ve ilk yardım kurslarını veriyoruz. Geçerlerse mutfağa girebiliyorlar.
Peki son olarak Bilgi Gastronomi ve Mutfak Sanatları mezunlarını nasıl fırsatlar bekliyor?
Süper fırsatlar bekliyor. Şimdiden staj için biz başvurmadık. Çeşitli, e, şeyler, e, oteller, lokantalar ve iş yerleri, e, buna Unilever bile dahil çocuklarımızı stajyer olarak almak istiyor. Çünkü bizim onları nasıl yetiştirdiğimizi biliyorlar. Biz, e, stajda bile sık, e, dokuyup ince eliyoruz veya ince dokuyup sık eliyoruz mu derler. E, dolayısıyla, e, çocukları mezun olmadan iş bulacaklarına, aşçıbaşı olarak, hani aşçıbaşı derken executive chef olamaz tabii. Yani bir çocuk mezun olunca profesör olamazsa bir çeşitli yollardan geçecek. Fotoğrafçılıkta, stilistlikte, e, yazarlıkta çok işler onları bekliyor ve güzel ücretlerle bekliyor.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için.
Ne demek, seve seve.